Merhaba arkadaşlar, Netrojen Akademi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Umarım çalışmalar iyi bir şekilde gidiyordur. Umarım da sağlığınız iyidir. Havalar biraz yavaş yavaş soğumaya başladı. Dikkat edin kendinize dostlarım. Ne kadar sınav önemliyse sağlığımız ondan çok daha önemli. Bunu sizlere söyleyeyim. Evet dostlarım, biliyorsunuz ki A Y T tarafından hem sözelde hem sayısalda sizlere kaynak önerisi videomuzu çektik. Sonra düşündük ki T Y T adına neden böyle bir video çekmiyoruz? Yani, e, daha yeni başlayanlar vardır veyahut da T Y T'de kendi seviyesinde ilerleyemeyenler vardır. Bunlarla ilgili bomba gibi bir video çekelim, e, gibisinden bir konuşma yaptık. Ve sponsor olmadan, herhangi bir reklam olmadan çektiğimizi belirteyim dostlarım. Siz de hazırsanız bu güzel videoya giriş yapalım. Önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, sonra da son sürat videoyu izlemeye devam edelim. Evet dostum, daha fazla zamanını almadan şöyle kısa kısa videonun içeriğinden bahsedeyim. Sonra da derste zaten ne yapacağız? Kaynaklara geçiş yapacağız dostum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sponsor olmadan, reklam olmadan bugün sizlere piyasanın en fazla popüler, en fazla satılmış, en güzel kaynaklarını sizlere ne yapacağım? Ee, sunacağım. Burada hedefimiz şu: kırk netten, yani ortalama kırk net olan netimizi yüz netlere kadar çıkarmak olacak. T Y T kaynaklarını, e, seviye seviye ne yapacağım dostlarım? Ayırarak sizlere vereceğim. E, bu da bizim için önemli. Unutmayın, her öğrenci neydi? Aynı seviyede değildi. Bu yüzden kaynakları üç ana başlıkta ele alacağız. Birinci başlığımız dostum temel atma, yani sıfır seviye. Burada dostlarım, e, genellikle konuya yeni başlayan veya netleri kırk ve kırkın altında olan dostlarımız bu kaynaklara doğru yönelsinler. Orta ve geliştirme yönelik seviyede şu olacak. Netleri burada kırk seksen net arasında takılı kalan, e, bir türlü kendisini bir üst kademeye atamayan arkadaşlarımız da, e, konuyu öğrenip pekiştirmek için bu kaynaklara doğru yönelebilir. Ve üçüncüsü dostlarım, netleri seksen ve üzeri olanlar, yani denemelerde daha çok zorlanmak ve en zor soruları görmek isteyen dostlarımız da ne yapacak? Bu kaynaklara doğru yönelecek. Sizlere de bu bilgileri verdikten sonra hadi artık başlayalım. İlk dersimiz neydi? Y K S'nin bel kemiği matematik. Evet, T Y T'nin, Y K S'nin, e, bel kemiği matematikten başlayacağımızı söylemiştik. İlk başta nereden bahsedeceğim dostlarım? E, temel atma, yani sıfır seviye. Yani şu demek dostum bu. Matematikle aranız yoksa, aynı benim gibi, e, ya da ben sıfırım diyorsanız ilk durağınız antrenmanlarla matematik olmalı veyahut da Dostum e, karekök sıfır olmalı. Bunlar hızının önemli olmadığı, yani çözme hızının önemli olmadığı, sadece temel bir mantığı oturtmanız gereken neydi dostlarım? Kaynaklardır. Çok basit işlemlere ne yapacak sizi? Konuyu adım adım öğretmeye başlayacak bu kaynaklar. Ya da bu kitapları hocam çözdüm ama bir faydasını göremedim diyorsan Aktif Öğrenme T Y T Matematik sıfır da bizim için önemli bir kitap. Yine e, temel için harika bir seçim olacaktır. Benim de çözdüğüm Hiç Matematik kitabı vardı. E, sözelciler için hazırlanan Hiç Matematik kitabı. Bu da gerçekten bizi bir üst seviyeye çıkaran kitaplardan bir tanesidir. Beni bir üst seviyeye çıkardığını söylemeliyim. Peki hocam benim seviyem düşük değil, ben e, ortalama bir seviyedeyim matematikte diyorsan, benim birazcık da pekiştirmem gerekiyor diyorsan artık piyasanın babalarıyla yavaş yavaş tanışma zamanı geldi. üç dört beş yayınları olsun ve Bilgi Sarmal e, Soru Bankası, özellikle bu ikili dostum seni bir öteye taşıyacak. Ö S Y M formatına en yakın e, soru soran kitaplarımız bunlar dostlarım ve e, bu sorular dengeli sorulardır. Yani içerisinde aşırı böyle zorlayıcı sorular yoktur. Dengelidir bu sorular dostlarım. Klasik ve yeni nesil soru tiplerini bu e, kaynaklarda bir arada görürüz ve konuyu tam anlamıyla oturtmak için e, birebir bir kaynak olduğunu söylemeliyim. üç dört beş yayınları ve Bilgi Sarmal e, yayınları. Burada matematik adına ne yapacağız? E, bu kaynakları almanızı tavsiye ederim dostlarım. Peki hocam ben orta seviyede geçtim. Aslında ortalama olarak otuz nette yapabiliyorum matematikte ve e, artık kendimi zorlamak istiyorum diyorsan gelelim artık oraya doğru. Dediğim gibi netlerde seksen üzeri ve matematikte ortalama e, otuzda yapıyorsun ve artık bir üst seviyeye kendini taşımak istiyorsun. Özellikle matematiği istiyorsun. Burada sana tavsiyem acil yayınları. Yani özellikle acil yayınları problemler bizim için, hani acil problemler kitabı bizim için önemli. Bu kitap sizi terletecek, onu söyleyeyim. Ve e, yeni nesil problem mantığını tamamen size kavratacak. Biliyorsunuz Ö S Y M e, yeni nesil problemleri çok fazla sormaya başladı ve burada bu kaynak sizi oraya iyi bir şekilde hazırlayacak dostum. Diğer bir tavsiyem ise e, farklı bir bakış açısı e, arayanlar için dostlarım, e, orijinal yayınları. Yine orijinal yayınları da sizi zorlayacak ve e, otuz netten bir üst seviyeye çıkmanızı sağlayacak soruları gösterecek ve oradaki yanlışlarınızı kapatarak ne yapacaksınız? Ee, burada otuz neti üstü matematiğe doğru ilerleyeceksiniz. T Y T'nin bel kemiği matematiği bitirdik ve bir diğer bel kemiği de Türkçe'ye doğru geçiş yapalım dostum. Türkçe'de özellikle içerisindeki en önemli konu neydi? Paragraftı. Çünkü yüzde yetmişi nerede dostum? Burada. Ee, hız ve taktik burada çok önemli paragrafta. Oradan başlayacağım. Başlangıç için e, limit yayınları kronometre diye bir e, kronometrenin hatta bir e, sayaç resmi var kitabın üzerinde. Burada da zaten size kitapları vereceğim.
E, serisi veyahut da dostlarım üç dört beş sıfır risk paragraf diye var. E, bu kitap da bizim için önemli ve güzel bir kitap olduğunu söylemeliyim. Bu kaynaklar size sürekli çözme alışkanlığını oluşturacak. Yani paragraftan evet sıkılabiliyoruz ama e, başlangıçta bu sıkkınlığı önlemek için bu kitaplar güzel dostlarım. Hem çok aşırı basit değil hem de bize birazcık da olsa paragrafı sevdirecek. Orta ve ileri için de şunu söylemeliyim. Artık uzun ve Ö S Y M tarzı ne yapacaksın sen? E, sorular görmen gerekiyor. Burada da e, analizler gerektiren sorular görmen gerekiyor. İşte burada da bilgi sarmal e, paragraf kitabı gayet etkilidir. E, marka yayınları, işte yeni nesil paragrafları etkilidir dostum ve bu alanda e, ikisi en iyileridir. E, özellikle marka yayınları, özellikle marka yayınları e, mantıksal ve yeni nesil sorularıyla dikkat çektiğini sizlere söyleyeyim dostlarım. Burada e, marka yayınları öne çıkmakta. Peki paragraf tarafını hallettik. Gelelim dil bilgisi tarafına. Dil bilgisi tarafında paragraf gibi değildir. Çalışırsak, emek verirsek, soruları çözersek netler birazcık garanti diyebiliriz dostlarım. Burası önemlidir. E, genel soru bankası olarak şunları söylemeliyim. E, limit yayınları, e, dil bilgisi ve bilgi sarmal dil bilgisi, burada ikisi de ne yapacaksın? Kapsamlı ve çok tercih edilenler olarak bizim karşımıza çıkmakta ve sizler de ne yapacaksınız? Bu kitapları e, eğer ki dil bilgisinde tarafında eksikleriniz varsa bu kitapları alabilirsiniz. Peki size dil bilgisi tarafından özel bir taktik vereyim dostlarım. E, konuyu hızlıca bitirmek isteyenler için biliyorsunuz ki kanal tavsiyemizde Rüştü hocamızı e, size söylemiştim. E, Rüştü Hoca sıfırdan dil bilgisi kampı var dostlarım. E, YouTube sayfasında ve bunun kitabı da var özellikle. Kitabıyla birlikte kampını takip ederseniz e, burada iyi bir şekilde halledip soruları çözebilirsiniz. Onu da size söyleyeyim, özelde bir taktik vereyim. Evet dostum, şimdi Türkçe matematiği bitirdik. Gelelim fen kısmına. Öncelikle şimdi şuradan başlayacağım dostum. Eşit ağırlıkçı ve sözelci arkadaşlarım. İlk başta bu dediklerimi iyi dinleyin. Özellikle sizler buraya dikkatlice bakın. Temel seviyede söyleyeceklerim sizin için çok önemli. Özellikle sözelci arkadaşım senin için çok önemli. Çünkü matematikte yapamadığımız zaman, Türkçe'de biraz zayıf geldiği zaman ne oluyor? T Y T'miz çok kötü oluyor. Bir yerlerden arttırmak gerekiyor. E, burada da e, özellikle e, temel seviyede dostlarım, eşit ağırlıkçı ve sözelci arkadaşlarım şunu söyleyeyim. Fende temeliniz zayıfsa e, ilk işiniz Palme Yayınları'nın konu anlatımlı e, ve soru kitapları var dostlarım. E, bunu alacaksınız. Bakın vurguluyorum. Ne yapacak bu? Sizin temel seviyenizi artmanızı sağlayacak. E, çok zorlamadan temel düzeydeki soruları ne yapacaksınız? Konuyu kavramakta bu Çok iyi bir kitap olduğunu söylemeliyim dostlarım. Netlerinizi bu yüzden hızlı bir şekilde arttırır. Onu da size söyleyeyim. Ama temel seviyede olduğunu söyleyeyim. Palme Yayınları e, konu anlatımı ve soru bankası kitabı sizi temel seviyede hazırlayacaktır. Peki hocam ben temel seviyede değilim. Ben sayısalcıyım ve benimle ilgili bir kitap öner diyorsan şunu söylemeliyim. Sayısalcı için vazgeçilmez kitap olan üç dört beş yayınları bizim için önemli. Ve bunun yanında üç D yayınları soru bankası da fen bilgisi tarafında e, orta ve e, pekiştirme olarak alabileceğiniz kitaplardan bir tanesi dostlarım. Bu ilk kitabı size önerdim. üç dört beş yayınları ve üç D'yi. üç dört beş yayınlarıyla e, temel ve e, orta e, seviyeyi yavaş yavaş oturtursunuz. Ardından da üç D yayınlarıyla seçici soruları da çözerek ne yapacaksınız? Bu iki kitabı bu şekilde çözerseniz hop ne olacak? E, hedefiniz, netleriniz yukarıya doğru artacak dostlarım. Ama şunu söyleyeyim. Fende konunun bitmesini dostlarım beklemeyin. Konuların yüzde yetmişini ne yaptıysanız bitirdiyseniz hemen branş denemelerine doğru ne yapacaksınız? Geçiş yapacaksınız. üç D e, simülasyon denemeleri bizim için önemlidir. Bu alanda en popüler ve e, en verimli olanlardır üç D simülasyon ve e, soru tiplerine alışmak neti ne yapacak arkadaşlar? Netlerinizi arttıracak. Evet dostlarım, fen tarafında ne yaptık? Kaynakları önerdik, özel taktikler verdik. Şimdi gelelim sosyal tarafına. Evet dostum, sosyal tarafına geldiğimizde hep şunu söylüyorum. Ezberlemiyoruz, mantığını öğreniyoruz diyorum. Mantık bizim için, mantığı öğrenmek bizim için çok önemli. Sosyal bilimler dersleri ne yapar? Bizim netlerimizi genellikle kurtarır. Ama unutmayın, e, sosyal ezber değil, yorum dersidir. Bu yüzden mantığını anladığınızda ne olacak? Daha iyi yorumlar yapabileceksiniz. Şimdi dostum, kaynaklarda tarih ve coğrafyadan başladığımızda önce konuyu hızlıca okuyup kavramalısınız. Mantığını tutmalısınız. Daha sonrasında bunun için ne yapman lazım? Limit Yayınları el kitapları harika. Yani bu kitabı alabilirsin. Limit Yayınları'nın el kitabı bizim için e, burada coğrafya ve tarihte e, konularımızı oturtmak için güzel bir kitap olduğunu söylemeliyim. Bu kitap bizlere hem tarihte hem de coğrafyada kısa ve e, net e, özetler sunmakta dostlarım. Soru bankasında ise, soru bankasına geldiğimizde ise Bilgi Sarmal'ın e, yorum sorularıyla pekiştirin. Yani Bilgi Sarmal gerçekten sözel tarafında kaliteli bir kitap olduğunu e, özellikle soru bankası tarafında gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Bunu da burada alabilirsiniz. Bilgi Sarmal özellikle e, coğrafyada haritalı ve görsel içeren sorularla ne yapacak? E, Burada bilgi sarmalla birlikte alışacaksın. Çünkü coğrafyada harita bizim için çok önemli. Yine e, Yavuz hocamızın T Y T kitabı vardır. E, A Y T kitabı vardı ama T Y T kitabı var mı bilmiyorum. Yavuz Tuna hocamızın da T Y T kitabını coğrafyadan alabilirsiniz. Burada da bizim için değerli bir kitap olduğunu söylemeliyim. Felsefe ve din kültürüne geldiğimize göre arkadaşlar şunu söylemeliyim. Bu derslerde en popüler çalışma yöntemi neydi dostlarım? Video izle, konuyu anla ve soru çöz. Biliyorsunuz ki benim hocam yayınlarının neyi var bu kitaplarla ilgili? Video ders defteri var arkadaşlar ki e, kanallarda da ne anlatıyorlar? Bunu iyi bir şekilde anlatıyorlar dostlarım. Burayı izledikten sonra benim hocam not defterinden sonra, hani not defterini izlediniz, not dersini izlediniz, e, hocalar da izlediniz. Ardından soru çözmek istiyorsunuz. Burada Palme sizin için yeterli olacaktır dostlarım. Palme kitabı e, temel seviyede size beşte beş yapmak için e, gerçekten iyi bir kitap olduğunu söylemeliyim dostlarım. İşte Netrojen tayfa, Y K S iki bin yirmi altı tayfa. Sizin için en popüler ve en verimli e, kaynakları ne yaptım dostlarım? Verdim. Önerilerimiz bu kadardı. E, unutmayın, önemli olan çok kaynak bitirmek değil. Yani ne demek istiyorum? Seviyenize uygun kaynaklar bitirmek, doğru kaynaklar bitirmek veyahut da tamamen bitirmek daha önemli. O yüzden e, bizim için bu çok önemli. Özellikle kitap bittiğinde yanlışlarımızı kontrol etmek ve seviyemize uygun çözmek çok çok önemli. Eğer videoyu beğendiysen ve senin de netlerini uçuracağına inanıyorsan bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarda ben şu kaynaklar şu dersi başlayacağım yazmayı unutma. Hala abone olmadıysan Y K S iki bin yirmi altıya kadar tüm taktikler ve rehberlik videolarını izlemek için Netrojen Akademi kanalıma abone olmayı unutma dostum. Seni çok seviyorum. Hadi şimdi çalışmaya. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eğer ki istediğiniz bir video tavsiyesi varsa bunu da yorumlar kısmında söyleyin, konuşalım.